Tabii ben bu, bu karın içinden çıkabilirsem. Bak arkadaşlar Balkız'ın beni kurtarması lazım.
Bekle ben yardım ederim.
Abi düşüyorum ya.
Allah seni.
Ben şu an güzel geleceğim, bekle.
Tamam. Gel.
Arkadaşlar elli kere öldüm. Ha tamam ya, kurtuldum. Arkadaşlar birinci bölümden sonra biz bayağı bir şey yaptık.
Geliştik.
Geliştik hem de bayağı bir. Şu an alanı göstereyim. Tilki milki çıktı. Benim bir tane aksolotum var. İki tane tilki çıktı. Arkadaşlar bir sürü hayvanım vardı. Hayvanlarımın hepsi gitti. Onu gel lan gel.
Aa, ay ne oldu?
Gel lan gel. Avesler geldi. Yavaşlık attı bize. Kalkan çek, kalkan çek, kalkan çek. Kalkan çek, kalkan çek. Al lan, öldü. Bak yavaşlık oku. Ben yavaşlık oku alacağım. Lütfen bana bir salın. Neyi atayım? Çubuk attım. Ya hayır.
Aa, bana yavaş kokuyor geldi bir de.
Abi bana bir tane yavaşlık ok geldi, süper. Arkadaşlar şimdi ben demir set yapacağız ikimize.
Bana lazım o demirse.
Senin göğsün var. İkimize orta pantol pantolon yapacağım.
Gelin düştü.
Gel gel lan gel. Korkmuyorum. Kalkan çek, kalkan çek. Odunu almış ya bizim.
Ay. Şunu koyalım. Bunu nereye koyayım?
Oo, lapis bloğu.
Benim on iki tane lapis taşım var.
Aha yine kar çıkacak sandım. Creeper doğarsa biz hep bitiyoruz. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz video son öncesinde. Az elli kere Creeper doğdu ya.
Yüz kere diyelim.
Evet. Her yeri patlattı. Arkadaşlar buralar topraktı. Taş koyduk işte, taş falan koyduk, genişlettik. Sen bak birazcık odun kırsana. Ağaçlardan.
Buradan kazıyoruz ya.
Ben şurayı kıracağım.
Ay arkadaşlar bakın.
Al işte ya, al işte, ikimiz de öldük. Arkadaşlar ben tek bloğun üstüne doğuyorum.
Ben orada bir yerde duruyorum.
Al işte, oha ya. Onun kamp ateşini ben koymuştum. Kamp ateşinde yanıyorum. Oğlum ben niye bu kadar yavaş yürüyorum? Oha ölüyorum ben lan. Oğlum biz bunda saklambaç oynuyoruz. Öldüm o. Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar de...
Allah seni ben.
Kalkan çek, kalkan çek, kalkan çek. Kılıcını almış birisine.
Steve, zombi tarafından katledildi.
Oha demir kılıç kimi? Ver lan o demir kılıç gitti ya.
Hayda, bana demir kılıç lazım.
Pardon, taş kılıçtı.
Benim taşım var, o zaman gerek yok.
Ben ikimize bir pantolon yapacağım ya. Aa demir, dur şu demir alayım lütfen. Aldım tamam. Geldi diyelim.
Bekle, benim bir tane demirim var.
Uf, oha bu ne?
Neredesin?
Dur bir dakika, çok şey eşya var burada. Şu çakılı atamıyor muyum ben? Ha, attım. Kim aldı lan şeyi?
Onu ben attım.
Tamam aldıysan iyi. Demir pişireceğim önce.
Ben bir tane demiri koydum da sen ne yaptın? Benim demirime ne oldu?
Oğlum iki tane demir pişiyor ya.
yirmi iki tane demir piş-, yirmi üç tane demir.
Hayır, ben bir tane demir koyduydum. Benim demirim nerede?
Abi yirmi üç tane demir pişiriyorum.
Hayda.
Bir dakika, demirleri bana bırakır mısın? Lütfen, set yapacağım ben.
Bana da yap.
Sen kaz. Şu kömürlü olan yer, şu kömürlü olan yer. Bak.
Hı.
Kaz. Sen bayağı bir kaz. Kas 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 kas. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmadıysanız ve like atmadıysanız hemen hepsini yapın. Şu an iki tane demir aldım, yeter.
Zombi çıktı, hemen onu kesiyoruz.
Gel lan. Kalkan çek, kalkan çek bal kız. Arkadaşlar keşke koyun. Aa, yün olan var mı? Sandıklara baksana. Yünden şey yapsana bize. Adını sen getir. Oo, yağmur çok yağıyor ya. Bize şey yapabilir misin? Yünden yatak, en azından bir yatak bile olsa iyidir.
Hmm. Benim bir tanecik demirim var, onu da yapayım.
Pişir pişir, fırında pişir.
Şuraya koydum.
Ben hemen, senin göğsün var, benim bakayım. Benim de göğsüm var. Benim iki tane eşyam eksik. Tamam, önce kendim sen.
Bekle. Bana az bir iki tanecik demir verir misin bana? Allah'ını seversen.
Dur dur, hayır. Al şunu al. Şu, al şu.
İki tane pişmiş demir istiyorum.
Attım. Al üstünde. Giy onu bakayım.
Ne yaptım?
Bakayım mı?
Bakayım. Ha, ne pardon, teşekkürler. Şey abi, abi, abi. Abi, iki tane demir ver.
Bende yok. Bir dakika ya, benim aldım.
Tamam. Şimdi bize istediğimiz kadarcık şey yapabiliriz. Adını sen getir. Şuradan makas yapayım.
Tilkiyi giydirebiliyor muyum ben bunu?
Ne?
Tilki, tilki. Dur tilki.
Bizim koyun nerede?
Koyunların hepsi creeper'lar patlattı.
Ağzına. Ben de koyunumuz var, onun yanına koşarız diye düşünüyorum.
Bize.
Bak.
Ben cilalı taşlar yapıyorum. Cilalı.
Aa, demir var elimde. Benim kazdığım demir.
Oğlum şimdi aldım lan fırından. Gel lan. Oha, birisinin pantolonunu almış. Demir elinde şeyin. Bize sen kazar mısın?
Hayda. Benim mi? Oha, senin altın var kaskın. Tam ayağın da var. Benim şuna bak.
Oğlum sana da yapacağım şimdi. Köylü çıkar mı bize? Hiç köylü çıkmıyor arkadaşlar.
Bilmiyorum, belki çıkar.
Bakır bloğu yapmak mantıklı mı? Bak o kadar bakırla ne yapacağız ki?
Hayda, koyunun düştü.
Diyor.
Ben bakır bloğu yaptım ya. Işıklandırması olan var mı? Çok şey mob doğuyor.
Mob doğmuyor. Mob buradan geliyor.
Aa demir. Aa benim kazmam bile kırılmış.
Ben kazıyorum.
Allah'tan vardı.
Sen git başka bir şeyler yap. Ben tarla yapayım mı bize?
Ama şeyimiz yok ki tohumumuz. Köylümüz yok ki hiç.
Aa dur bir saniye. Aslında o tohumu ben çıkarabilirim. Sen işine bak. Ama bana bir, benim bir su kovası lazım.
Kemik tozuyla mı yapacağım? Bizim bir sürü kemik tozumuz var.
Aynen ben gördüm şimdi. Alacağım onu.
Ama toprağa koyduğum an ben büyütemedim. Oluyor mu? Ama benim oyunda bir şey oldu. Birisi bana vursun.
Niye vurayım ki?
Vurma vurma, tamam geçti. Oyuna bug girdi herhalde.
Toprağın var mı?
Bak şu an odunu kırdığım an taşla. Pardon kazmamla kırdığım an bir, oyuna bir şey oluyor. Ben bu toprağı niye alamıyorum? Oha ben yine battım karın içine. Karı çabuk birisi kazsın. Karı kaz, karı kaz, karı kaz, karı kaz. Ben ölüyorum. Kazdın mı?
Bekle. Kazdım.
Abi ben bir daha bu şey giymeyeceğim. Deri ayaklık giymeyeceğim ya. Şey şey pardon demir giymeyeceğim. Di- demir deri.
Aynen. Şey giy. Deri giy de şey batma.
Ne kaldı?
Ama hala demir giymişsin.
Oğlum yok ki. Lapis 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 lapis. Keşke sandık çıksa ya.
Ben şey yapayım mı?
Lan demirler niye bana gelmiyor?
Senin su kovası şeyin var mı? Su kovan var mı?
Yok.
Ne oldu kovaya?
Aksolot var içinde. O yüzden ölüyor aksolot.
Ölsün boş ver, onu ne yapacağız biz?
Benim için çok değerli bir aksolot. Ben aa yavru yavru şey çıktı.
O zaman ne?
Koyun.
Hadi canım. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Ne kadar tatlı.
Ana şey çıktı. Kamp ateşiyle şey çıktı. Bu ne? Bir sürü şey, tatlı meyveler çıktı.
Ben bakayım. Bakayım. Hmm. Bilmiyorum şöyle. Kırıldı gitti abimin yüzünden.
Tatlı meyveler ekiliyor mu? Toprağın üstüne koyuluyor mu? Baltam kırılana kadar.
Hmm.
Aa ben yine karda battım. Ben yine aa karı kırdım.
Abi.
Son anda karı kırdım. Öldüm ama.
Aksolotlar boksolotlar çıktı.
Oha kim öldürüyor lan beni? Oves çıktı.
Steve, avare tarafından vuruldu.
Kalkan aç. Ne A V R mı?
Avera.
Kalkan aç, kalkan aç. Gel gel. Kalkana gel. Gel. Kalkan aç Balkız. Kalkan açsana. Gel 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 kalkana gel. Allah. Oha ben kalkanı kapattım. Oğlum çok yavaş aldık ya. Oğlum bunlar bizi kesecek ki. Meşale yapın. Birisi meşale yapsın acil.
Öldürdüm.
Ben de birisini öldüreyim. Kamp ateşinde yağmur yağarken yanmıyorum. Bir tane daha kamp ateşi koyacağım ben.
Şey amaçlı. Çok şey çıkıyor. Oğlum diyorum ki herhalde açlığım var. O yüzden oluyor. Şuraya bir tane bak, kamp ateşi ışık yaptı. Değil mi? Biraz da olsun. Ben bir sürü bloğum var elimde, kullanacağım.
Allah seni. Bir kazdık hemen köpek çıktı.
Oha!
Köpekler tilkilere vuruyor.
Köpekler tilkiye saldırıyor. Hayır!
Hayır.
İkisi de öldü. Oha lan ben de düştüm.
Abim de öldü.
Oha ya. Şu an köpekler...
Çok kötüler. Sadece bir tane söyleyecek. Aa! Bizim yavru tilkimiz varmış ya. Yok yavru değilmiş, kocamanmış.
Oğlum köpek nereden çıktı lan? Hadi.
Bir kazma hemen çıktı.
<gasps> Kemiğimiz vardı. Kemiğimiz vardı.
Köpekler ne oldu?
Köpekler de tilkiyi öldüreceğim diye aşağı atladı. Ben de onlarla gittim.
Hay Allah.
Allah'a gidiyorum.
Bir şey çıktı.
Ne? Lama.
Ya.
Bunlar şeyleri öldürüyor. Lamalar çıkmasın. Lamalar dursun. Sen bize demir şey yap. Dur. Senin demire... Oha lan kutup ayısı.
Hay ağzına tükürdü.
Oha lan.
Bunlar nereden çıkıyor?
Lan kutup ayıları şey tilkiye saldırıyor.
Hayda, herkes birbirine saldırıyor.
Dur dur dur. Dur kutup ayısı. Dur kutup ayısı. Dur sakin ol. Kalkan çek.
Tilki.
Tilkiyi koruyun. Tilkiyi koruyun. Hayır tilki kaç. Tilki kaç. Gitme gitme gitme. Bir hayvanat bahçesi bile yapamadık. Tilkiye saldırıyor. Hayır ya.
Bekle.
Hayır tilki öldü. Öldü ya. Hayır. Nereden gidiyor bu tilki?
Tilki kaçıyor, tilki kaçıyor, tilki. Yuva yapın.
Hayır ayıcık. Dur ayıcık. Dursana lan. Öl Buna biz vurursak bu da bizi öldürecek. Hayır tilki kaç. Bas kalkanı bas kalkanı. Gitme gitme gitme. Hayır ya tövbe estağfurullah. Bir vuracağım şunlara. Oğlum tilki de ölecek yazık ya.
Hayır. Öldü mü?
Ölmedi. Şu anlık hayatta. Oğlum bir tilki kalmıştı hayatta, o da bizim.
Zor oldu tilki öldü.
Onu kutup ayısı öldürdü değil mi? Allah senin de yavrunu öldüreceğim lan.
Steve, kutup ayısı tarafından katledildi.
Al lan. Onun yarısı, yavrusunu öldüreyim dedim, beni öldürecek. İmdat! Ka- kafan kırılmış, kaskın kırılmış.
Kime?
Senin. Benim de mi kırılmış lan bakayım?
Benim kaskım yok ki zaten.
He yok.
Zaten kırılıyordu neredeyse.
Vardı. Alın lan. Budur öldürme.
Kim öldü ya?
Yavrusunu öldürün. Al lan öldü yavrun. İyi mi? Kime saldırıyor bu?
Bana saldırıyor.
Steve,
Kim
Bitti mi?
kutup ayısı tarafından
saldırıyor?
Dur kalsın bu.
katledildi.
Sana saldıracak mı yine? Saldırmıyor. Tamam dursun en azından. Bir tane bir şeyimiz olsun. Aa sen de tek bloğun üstünde doğdun.
Hayır.
Doğmadın mı?
Tek blok başka bir yerde.
Ha şurada. Sen tek bloğun birazcık uzağında doğuyorsun bak.
Aynen hemen yanında doğuyorum. Ne çıktı?
Hayır. Abi benim yavaşlık kokumu niye aldın?
Pardon koyayım.
Yün var. Birisi alsın yünleri.
Oy, yünlerden yatak yaparız.
Hem de bereketli yatak. otuz iki tane şeyi ben alayım. Durun kazma. Dur dur. Şu an bekle, neyi bırakabilirim? Bıraktım tamam. Kır.
Bekle ben yatak yaparım bize.
Kaç tane yapabiliyoruz? Bir sürü <laughs> yapabiliyoruz. Ona koyun çıktı. Biri sandıklarla genişletsene ya. Bir tane yere ev yapsak mı? Hayır creeper. Patlamadı. Patlamadı Balkız. Balkız gel. Balkız gel. Patlama patlama. Gözünü seveyim patlama. Patlatma.
Hayır, hayır, hayır patladı.
Abi ne yapıyorsun ya? Ne güzel patlamamıştı.
Nasıl patlatmıyorum orada?
Steve dünyanın dışına düştü.
Beni gördü bir anda patladı.
Oğlum ya. Her yer patlatıyor bizim yerler. Pardon, her yer patlıyor bizim yer.
Her bizim hep bizim yerimiz patlıyor diyecektim ben.
O bir dakika, ben mavi yün yapabiliyorum. Ben bir sürü mavi yün yapayım mı?
Hayır yapma. Benim bir tane re, benim, benim var zaten.
Ben kendime bir tane mavi yatak yapmak istiyorum.
Bir tane mavi yatağım var, bir tane de beyaz yatağım var. Yapma.
Ne ara yaptın lan?
Yaptım işte.
Ben birazcık odun kullanacağım. Bir sürü odunum var.
Hadi yatak odası yapıyorum ben.
Nereye?
Yapmıyorum işte. İki tane yatak koyacağız. Yatak odası olacak. Ne olacak başka?
Oğlum bizim neresi şurası kazacağımız yer? Ben hep unutuyorum. Diyecektim ki hep ben hatırlıyorum.
Hadi. Be.
Steve bir yatakta uyuyor. Gün doğumunu atlamak için tüm oyuncuların aynı anda yataklar.
Sus lan sus. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaz. Kar bloğu.
Şimdi kazalım. Karbiyonu sen hiç sevmezsin.
Hayır.
Hayır, hayır.
Patlama. Ama başlarım böyle bir işe.
Şu koyun ölmemiş. Arkadaşlar görüşürüz.
Devam ediyorum ben.
Sen devam ediyorsun. Arkadaşlar bay bay. Bir dahaki videomuzda beraber alalım.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere dermişim. Tabii ki de daha videomuz bitmedi. Biz devam ediyoruz. Başka birisine diyorduk biz. Videosunu görüşmek üzere. Dur bir şey bakıyorum arkadaşlar. Bir şey yapsana. Hı, tamam, taşları kır.
Ha tamam. Taşları kazayım. Hangi taşı kazacaktık?
Şurada nereye kırıyorduk biz? Şu toprağı mı? Toprak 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 yoktu burada toprak. Bak ben hemen biliyorum yani. Profesyonelim ben. Tek bloğun profesyoneli.
O nereden çıktı?
Abi niye bu kadar creeper doğuyor?
Zırt pırt doğuyor da o kadar.
Ben bir şey yapacağım. Çıkar mısın?
Ha, anladım mı?
Oha karpuz. Dur.
Oha.
Tohum çıktı. Ne oluyor oğlum?
Ya.
Bekle bir şey aldım. Dur.
Ya niye aldın o büyülü elmayı?
İksir aldım. Altın elmayı mı?
Evet.
Al ya. O zaman karpuzları ben alırım.
Al.
Oğlum ama bütün karpuzları sen aldın.
Hayır ya, bütün hepsini almışım.
Aa bizim iksir yapmamız için verilmiş.
Ne için verecek başka?
Birisi şey alsın. İksir tezgahını kim aldı?
Ben aldım.
Nedir vart var. O camları falan şeyleri alsana. Eş, envanterim dolundu. Bu ne? Lama düşmüş aşağıya.
Benim sadece bir tane boş şişem var.
Lan lama sal beni. Oğlum lamadan çıkamıyorum. Creeper sesi duydum.
Tamam, ben dört tane aldım.
Aa keçi çıktı.
Aa, koyun çıktı, ne keçisi?
Oğlum keçi öldü ya, ona çok üzüldüm. Benim en sevdiğim keçim.
Ha. Allah seni ya. Yan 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 yan. Yardım edin ha.
Bir şey buldum, buz çıktı o kadar. Oğlum kılıcını bile koyuyorsun almak için.
Lan benim bir saattir şeyim varmış ya, ayakkabım. Ben niye ayakkabımı giymiyorum? Bak ben o kadar bekliyorum.
Bekle bir şey yapmıyorum.
Niye?
Oğlum kılıcını niye koyuyorsun?
Kılıçını mı koydum ben?
Ben mi koymuşum?
Kim?
Şu taşı birisi alması lazım mı? Kim ölüyor lan? Ya kırıyorum ben.
Allah seni ben. Ne çıktı gördün mü?
Gel lan. Evet arkadaşlar, tek blok videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz ve üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere ama dur. Yanıma gel Balkız.
Ne oldu?
Gel şuradan bir fotoğraf çekeceğim kendimize. Gel. Onu nasıl çekeceğim? Gel. Şunun yanına çık. Bekle arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Sadece bir şey verdim.